Sizin veliniz Allah, sonra Resulü, sonra da o iman etmiş olanlardır ki namazı ikame ederler ve rükû halinde bile zekat verirler. Ayette geçen veliyyü yükümün ahiri olan rükû halinde iken zekat veren müminlerden maksadın Hazreti Ali olduğu, zira rükûda iken mescide giren bir dilenciye parmağındaki yüzüğü uzatarak verdiği, bunun üzerine de bu ayetin nazil olduğu bilinmektedir. Abdullah İbni Salam şöyle demiştir. Bu ayet nazil olunca, Ya Resulullah, ben Ali'yi rükûda iken yüzüğünü bir fakire tasadduk ederken gördüm. Onun için biz onu veli ediniriz dedim. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'dan şöyle rivayet edilmiştir. Bir gün Allah'ın Resulü ile beraber öğlen namazını kılıyordum. Derken bir dilenci mescitte olanlardan bir şeyler istedi. Ama hiç kimse ona bir şey vermedi. Bunun üzerine dilenci ellerini göğe kaldırarak, Allah'ım şahit ol, ben Resulullah'ın mescidinde bir şeyler istedim de hiç kimse bana bir şey vermedi diye feryat etti. O esnada Hazreti Ali de rükû halindeydi. Bu olay üzerine İmam Ali, dilenciye rükû halinde serçe parmağındaki yüzüğe işaret etti. Ve böylece dilenci Hazreti Ali'ye doğru yönelerek Hazreti Peygamber'in gözü önünde yüzüğü çıkarıp aldı. Bütün bu manzaraya şahit olan Hazreti Peygamber ise şöyle dua etti. Allah'ım, kardeşim Musa senden dilekte bulunarak, Rabbim benim göğsüme genişlik ver, benim ehlimden bana bir vezir lütfet, kardeşim Harun'u, onunla arkamı kuvvetlendir ve onu emrimde bana ortak kıl demişti. Sen de senin pazunu kardeşinle kuvvetlendireceğiz ve size öyle bir satvet vereceğiz ki buyuran ayeti indirmiştin. Allah'ım, senin Nebin ve Safiyin, seçkin Muhammed diyorum ki benim göğsüme genişlik ver, işimi kolaylaştır. Bana ehlimden Ali'yi vezir yap, onunla sırtımı kuvvetlendir diyerek duasını bitirdi. Daha sonra Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh şöyle devam etmektedir. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam sözünü henüz bitirmemişti ki Cibril aleyhisselam inerek İnnemâ veliyyikumullahu ve rasuluhu. Sizin veliniz Allah, sonra Resulü, sonra da o iman etmiş olanlardır ki namazı ikame ederler ve rükû halinde bile zekat verirler. Ayetini oku dedi.